Arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Belediye Başkanlığı aday adayları başvurumuz devam ediyor. İki dönemdir meclis üyemiz olan Sayın Ali Haydar İşkar bütün örgüt olarak zaten biliyoruz, çalışmalarını biliyoruz. Kıymetli, faydalı, değerli meclis üyeliği çalışmalarında bulunuyor. Örgütte de tanınan bir arkadaşımız. Çıkmış olduğu bu yolda da başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bu anlamda da size bu çiçeği takdim etmek istiyorum öncesinde. Sayın Başkanım, değerli ilçe yöneticilerim, çok değerli il başkan yardımcılarım, mahalle temsilcilerimiz, gençlik kollarımız, kadın kolları, değerli Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, sivil toplum örgütünün değerli temsilcileri, Eyüpsultan Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yılında Eyüp Sultan'da iktidarı yakalamak adına, iktidara gelmek adına bir başvuruda bulunacağım. Cumhuriyetimizin 100. yılında Eyüp Sultan'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını yaşamak adına birlikte çalışarak başarmak için bir aradayız. Hepinizi bu dayanışmada yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum sizinle. Değerli arkadaşlar, kendimi Sayın Başkanım biraz tanıttı. Ben iki dönemdir meclis üyeliği yapıyorum. 2014 yılında Sayın Emel Bilenoğlu'yla 2014 yılında Sayın Ferzan Başkan'la başlamıştık. 2019'da Emel Hanım'la devam ettik. Bu dönem Büyükşehir'de devam ettim. 2014'te çeşitli komisyonlarda yer aldım. Hem hukuk hem plan bütçe birçok dönemde denetim komisyonunda yer aldım. 2019 yılında Büyükşehir Meclisi'nde Plan Bütçe Komisyonu ve Tarife Komisyonu'nda yer aldım. İlçemizde de değişik dönemlerde eğitim, imar, hukuk komisyonlarında bulundum. Partimizin ve değerli yol arkadaşım meclis üyeleri ve Sayın İlçe Başkanımızla beraber meclis grubumuzun grup başkan vekilliğini, meclis grup sözcülüğünü yerine getiriyorum, şu anda devam ediyor. Bu anlamda belediyecilik anlamında tecrübelerimi, birikimlerimi Eyüp Sultan'da iktidara yansıtmak istiyorum. Eyüp Sultan'da özellikle 5 yıl bu dönem ciddi bir yatırımlar getirdik. Sayın Ekrem İmamoğlu Eyüp Sultan'da bu dönem için, iktidar için yatırımlarını yeşilden imara, imardan sosyal hayata dayalı birçok proje getirdi. Bunları özellikle birlikte getirdik. Özellikle değerli yol arkadaşlarımın ve bizim tavsiyeleriyle yerine getirdik. Feshane gibi bir endüstriyel mirası Eyüp Sultan'a turizme kazandırdık. Eyüp Sultan sahil bandını çok ciddi hizmetler getirerek yeşile ve yaşanılır bir kenti yaşattık. Yine kent ormanı Eyüp Sultan'ın önemli bir değeri oldu, markası oldu. Buraya halkımız gidiyor, ciddi anlamda faydalanıyor oradan, sosyalleşiyor. İmar ve mülkiyet sorunları konusunda büyükşehir olarak ciddi adımlar attık. Bundan sonra da atacağız, bilmenizi isterim. Ben kendi iş hayatımla ilgili bilgi vermek istiyorum biraz. Hem işletme mezunuyum, hem turizm işletmeciliği yüksek lisansıyla beraber. En son İstanbul Üniversitesi Yerel Yönetimler Çalışma Ekonomisi mezunu oldum. Yakın zamanda bitirdim orayı. Özellikle mesleğimle beraber mali müşavirlik mesleğini yapıyorum. Daha öncesinde bankacılık ve finans şirketlerinde yöneticilik yaptım. Ve şu anda da serbest mali müşavir büromda faaliyetimi sürdürüyorum. Değerli arkadaşlar, tabii ki bunlarla beraber biz sosyal hayatı da sivil toplum örgütlerinde bulunarak hem federasyon kuruluşunda yer alarak değerli ÇEDEF Başkanımızla beraber, Mazlum Başkan'la beraber ÇEDEF'i kuran ilk yönetimde yer alan bir arkadaşımızım. Derneklerde değişik dönemlerde faaliyetlerde bulunduk, yöneticilik yaptık, kuruluşunda yer aldık, denetim komisyonlarında yer aldık. Ama asıl olan yerelle ilgili olmak, yerelle ilgili olduğunu da şu şekilde ifade edeyim. Eyüp Sultan'ın sorunlarını bilen, katılımcı bütçe için mücadele eden, Eyüp Sultan'da hemen hemen adım atmadığım, ayak basmadığım sokağa kalmamıştır.
Rami'den oda yerine kadar bütün sokaklarını gezmiş bir arkadaşınızım ve sorunlarını bilen, bu sorunlara da çözüm üretebilen bir arkadaşınızım. Eyüp Sultan'ın en büyük sorunlarından bir tanesi imar sorunudur. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla beraber çözeceğimize inanıyorum. Eyüp Sultan'daki en büyük sorun ulaşımdır, otoparktır. Biz sosyal belediyeciliği getirerek bu sorunları çözeceğiz. Bütün halklara eşit mesafede davranarak, kaynakları eşit dağıtarak sosyal belediyeciliği getireceğiz. Eyüp Sultan'ın kaynaklarını halka dağıtarak, ortak paylaşarak ve sosyal belediyeciliği getirerek Eyüp Sultan'da iktidarımızı 2029'da da sürdüreceğimize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün burada birlikte yol arkadaşlarımızla beraber önümüzdeki süreci değerlendireceğiz. Yakın zamanda bir partinin yöntemi belli olacak. Bu anlamda da ben aday olmuş bütün belediye başkan aday adaylarına, meclis üyesi aday adaylarına, yine adaylık başvurusunda bulunmuş muhtar arkadaşlarıma hepsini bu süreçte birlikte kardeşçe bir süreç yöneterek ve sonrasında da kim olursa olsun, atanan hangi arkadaşımız olursa olsun yanında durarak Eyüp Sultan'da ve İstanbul'da iktidarı yakalamak istiyoruz. Ben bu anlamda birlikte ve beraberce yapma kanısındayım. Bunu da özellikle beyan etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, benim 5 yıllık büyükşehir sürecinde ciddi anlamda örnek aldığım ve çalışmasına hayran kaldığım Ekrem Başkan'a burada ben saygılarımı iletiyorum. Yine 5 yıl boyunca benimle beraber çalışan Doğan Başkan'a, öncesinde 2014'te birlikte çalıştığım Sayın Doktor Ahmet Kartal Kanat'a, sonrasında Sinan Bey'e, İl başkanlarından Sayın Karayalçın'la çalıştım, Sayın Can Polat'la çalıştım, Sayın Kaftancıoğlu'yla çalıştım. Bugün de Sayın Özgür Bey'le çalışıyorum. Bunların emekleri çok değerlidir, partimizde yerleri büyüktür. Emeklerine sağlık diyorum. Buradan da saygılarımı sunuyorum hepsine. Ve siz değerli yol arkadaşlarım hep yanımda oldunuz ve biz Eyüp Sultan'da bu örgütün iktidarı için birlikte mücadele ettik. Bundan sonra da birlikte çalışacağız, çok çalışacağız ve başaracağız.
Değerli arkadaşlar, biliyorum ki yoğun bir süreç yaşadık bugün. Hepiniz yoruldunuz, terlediniz, bizler de. Ve bu anlamda buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.